Arkadaşlar, oyuna büyük bir güncelleme geldi. Gelin bunları hep beraber inceleyelim. Öncelikle haftalık droplar güncellendi. Sonrasında mağazaya yeni skin paketleri geldi. Ve son olarak da Inferno ve Train map'inde bazı değişiklikler var. Gelin bunları hep beraber inceleyelim. Haftalık droplardaki silahlar 3 farklı kategoriye koyulmuş. Bunlara tek tek bakacak olursak Ascent, Boreal'deki silahlar bu şekilde. Son olarak da Radiant'taki silahlar bu şekilde ki benim en beğendiğim Radiant'taki silahlar. Bunların bazılarını gelin oyun içinde inceleyelim. Öncelikle en sevdiğim koleksiyon olan Radiant'tan başlamak istiyorum ve en güzel skininden. Bana göre tüm koleksiyonlardaki silahlardan en iyisi bu. AK. Ascent koleksiyonunda olan M4A1 Stratosphere. Skin olarak çok hoşuma gitmedi açıkçası. Fiyat olarak da şu anda Steam'de bir tane ilan olduğu için tam olarak fiyat belli değil. Ve son koleksiyonumuz olan Boreal'de AWP Green Energy. Bu görevde kullanılmış, şu anda mağazada 1000 dolar civarında ama fiyatların tabii ki bu şekilde kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü piyasada çok fazla yok skinlerde yeni çıktığından. Ve son olarak 3. koleksiyonumuz olan Boreal'de AWP Green Energy. Bence tasarım olarak cidden hoş. Pahalı stickerlarla beraber güzel kombinasyonlar yapılabilir. Mağazadaki yeni gelen Train koleksiyonundaki silahları inceleyecek olursak ilk önce Galil. Dümdüz bir skin açıkçası. Çok hoş olmasa da. P250'miz var bir tane. Yine sade bir tasarımı var. Burada bir P90'ımız var. Sanayide imal edilmiş kaynaklı bir yapısı var. Aynı şekilde CZ'miz var. Karbon bir yapıda gibi ama hoş da bir görüntüsü yok aynı şekilde. Yine düz bir AUG var. Bunlar ucuz skinler. O yüzden çok fazla detayları, işlemeleri yok. Train map'ine uyumlu olması açısından yapmışlar sanırım. Burada bir UMP'miz var. Burada bir shotgun'ımız var. Bu da düz şekilde. Ve burada bir Glock skin'imiz var. Train map'i ile uyumlu olabilecek şekilde cidden bunun ucuz olacağını düşünüyorum. Ve sade, şık bir tasarımı var. Burada düz bir famasımız var. Bence kullanılabilir. Çok pahalı olmayacak şekilde düşünüyorum. Ve burada güzel bir Tec-9'imiz var. Bunun USP'si vardı sanırım. Ve biraz da pahalıydı. Aynı şekilde <laughs> yatırım tavsiyesi olmasa da ben bunun pahalı olacağını düşünüyorum ileriki zamanlarda. Ve cidden kullanılabilecek bir Tec-9 olmuş. Burada Mac-10'imiz var. Yine Train Map ile uyumlu olabilecek şekilde yapmışlar. Genel olarak çok hoş olmasa da kullanılabilir. Burada bir Zeus skinimiz var. Tasarım olarak hoşuma gitti. Sade. Ve burada tasarımı Hovlandıran M4A4 var. Burada bir MP9'umuz var. Renkleri biraz Valorant'taki skinleri andıran bir tarz var. Ve son olarak bu koleksiyondaki son silah olan AWP var. Tasarım açıkçası çok hoşuma gitmedi. Yeni gelen kasayı inceleyecek olursak içindeki silahlara bir bakalım sizlerle.
M4A4'ümüz var bir tane düz bir yapısı olan. Biraz askeri renklerde yapmayı tercih edilmiş. Burada bir MAG 7'miz var. Yine düz bir yapısı olan askeri tarzı bu şekilde. Burada bir SSG'miz var. Ben bunu cidden beğendim. Biraz böyle Mısır'ı andıran bir havası var. Burada P2000'imiz var. Sade bir tasarımı olan. Burada USB'miz var. Cidden ben bu USB'yi çok beğendim. Yani ucuz olacağını da tahmin edersek cidden kullanılabilecek USB skinlerin arasında. Burada düz bir yapıda olan yine MP9'umuz var. Yine bir shotgun'ımız var. Kartele benzer bir yapıda. Ve kasadaki güzel skinlerden bir tanesi Deagle'ımız var. Yılan derisi yapısında cidden çok hoşuma gitti bu. Bir adet Zeus'umuz var. Balığa benzer bir yapıda ve Vitray tarzında bir Nova'mız var. Cidden bu benim hoşuma gitti. Kullanabilecek Nova'lar arasında. AK Ice Cool'u andıran bir P90'ımız var. Bu da hoşuma gitti. Ve tasarımı çok güzel olmayan bana göre bir AK var. Ama çıkartmalarla özellikle şu boş bölgelere güzel bir çıkartma kombinasyonuyla beraber güzel bir skin haline gelebilir. Ve sade çıkartması şekilde kullanabilecek Glock'umuz var. Yine hoş olmayan bir UMP'miz var. Ve bence tasarımı güzel olan bir FAMAS var burada. Ve koleksiyonun son silahı olan AWP Printstream. Yani Printstream'i anlatmaya gerek yok. Güzel bir skin. AWP'ye de uyumlu olmuş. Ve bıçak kategorisinde muhtemel çıkabilecek Marble Fade'ler olduğu söyleniyor. Son olarak cephanelikte yer alan sınırlı sürümdeki eşya olan Shotgun. Pattern'a göre değişiklik gösterebilen görünüşleri var bu şekilde. Inferno ve Train map'inde bazı değişikliklerden bahsetmiştik. Son olarak Train map'indeki değişikliğe gelecek olursak B tarafındaki pencereden atılan flash'ın duvarın arkasından kör etme sorunu giderilmiş. Inferno haritasındaki güncellemeden bahsedecek olursak büyük ölçüde banana genişledi. Bunun sebebi de artık buraya tek molly atıldığında iki tarafı da yanmaması sağlanıyor bu şekilde bakarsanız. Bundaki amacın açıkçası T-Side'da başlayanlar için ilk entry'yi almakta zorlaştırılması olduğunu düşünüyorum. Ve bunun dışında Inferno'da kayda değer herhangi bir değişiklik yok. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz daha ikinci videom olduğu için bazı sorunlar olduysa sizden özür dilerim. Lütfen beni desteklemeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. 100 abone olduğumuzda güzel bir çekilişim olacak. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. İyi günler dilerim.